Başla.
Ee, biz dört tane yumurta koyduk ilk önce. Sonra bir tane, ondan sonra böyle çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz karıştırdık. Özür dileriz ve biz devam ediyoruz şöyle çırparak. En ısısını getireyim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun devam geliyoruz ve bunu şimdi bir bir bar bir tane su bardağı un döküyoruz. Diyoruz arkadaşlar. Şimdi de kabartma tozu döküyoruz arkadaşlar. Sonra da şöyle yapıyoruz. Bundan bir tane kaç tane dökeceğiz? İki tane kaşık yapıyoruz. Ya arkadaşlar, şunu şöyle de batırayım arkadaşlar. Şimdi yeniden çırpıyoruz ve şimdi yapıyoruz işte arkadaşlar. Şuna bir bakmanızı istiyorum.
Harika gözüküyor bence.
Güzel.
Ama her taraf toz oldu sanki, değil mi?
Evet.
Altındakileri arıyor. Ben de çırpıyorum. Şöyle. Bir kenardan şöyle çırpalım. Arkadaşlar. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Bitti mi anneciğim?
Biraz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönebilir böyle. Ve bunu yapmak biraz zor bir şey. O yüzden annenizden veya babanızdan mutlaka
Alkış. Yardım isteyin, değil mi?
yardım isteyin. Sakın anneniz babasız yapmayın.
Şimdi arkadaşlar annem bunu yağlayacak. Sonra ben bu kekin hamurunu buraya dökeceğim. Ama size bunu bir göstermek istiyorum.
Çok güzel gözüküyor.
Şimdi ben döküyorum bu şeyi. Şöyle. Arkadaşlar bu biraz yapışmış buna. O yüzden biraz yavaş oluyor. Kamera yapışabilir arkadaşlar. Üzülmeyin. Şunu şu an kaşıkla alabilirsiniz. Yağ sürerseniz biraz tadı bozulabilir ama olabilir arkadaşlar. Ee, bu arada bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi babam bunu sığıyor. Babacığım biraz şuranı da sıyır. Ortalarını. Ortalarını hiç sıyırma. Heh. Şimdi arkadaşlar ben bunu yıkayacağım. Kekimizin son hali. Şimdi anneciğim biz bunu gerçekten pişireceğiz. Ondan sonra nasıl süt katacağız?
Videonun Videonun devamı.
Ve videonun devamında bir süt katacağız. Şimdi beni bunu yıkarken istemesin, istemenizi istiyorum.
Tamam.
Tamam, açtım mı?
Açtım.
Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle böyle çürüterek köpürteceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu yıkıyorum. Arkadaşlar bu biraz yapışkanmış ya. Şimdi arkadaşlar ben bunu sürüyorum. Biraz yumuşamıştır eminim. Babam dedi bunu yaparsan yumuşar diye. Ben şimdi böyle bunun hepsini alayım arkadaşlar. Sürüyorum bunu böyle yıkansın diye. Ha.
Tertemiz oldu.
Ve arkadaşlar tertemiz oldu iş.
Nereye bırakman gerekiyor onu?
Şimdi arkadaşlar bunlar buraya bırakacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar içine sütü döktük.